Öncelikle çok selamlar var. Ee, Suat Bey, e, ben mesleğimi yaptım sadece, e, görevimi yaptım, kamu yararı için yaptım diyor ve gönlü rahat. Yani yaptığı işin çok doğru olduğuna inanıyor. Tabii ben de hukukçu olarak baktığım zaman bu suç e, şu anda burada tutuklu bulunmasını gerektirir mi? Çünkü çok gördük. Ben yıllarca avukatlık da yaptım. Bir savcı suçlar. Ama sonuçta geniş bir yargılama yapıldıktan sonra zaman zaman da bilirkişiye gerçekten bu suç mudur değil midir diye hukuk e, hocalarına sorulur bazen. E, onlar suç değil diyebilir veya Yargıtay kararına bakıl, kararlarına bakılır. E, suç değilse ber, e, suçlu değilse beraat eder. Ama tutuklu kalınan süreyi dünyada geri telafi edecek hiçbir değer yok. Onun için mümkün olduğu kadar delillerin karartılmayacağı bir pozisyonda hiç kimsenin tutuklu olmaması lazım. Ben hep şunu da söylüyorum. Hiç kimse yargılamaktan muaf değil. Zaten hiç kimse yargılanmaktan da korkmuyor. Yani böyle bir şey yok. E, kaçma durumları yok. Suçlar ağır cezalık değil. Belli bir cezayı öngörüyor. E, ve peşinen de suçlu değil çünkü e, masumiyet karinesi vardır hukukta. Yani mahkeme kararı verip de kesinleşinceye kadar herkes suçsuzdur. Peki o zaman niye tutuklular? Bu soruyu sormak gerekiyor. Ayrı ayrı ziyaret ettiğimiz herkes için de durum aynı, aynıdır. Ee, Özdağ da aynı şekilde e, Cumhurbaşkanı'na hakaretten e, getirildiğini söylüyor ama uzun süre e, ifadesi alınmadan acele acele yeni tarihli Kayseri'den dosya getirip suç e, isnat edildiğini e, söylüyor. O da tutuklu. Ahmet Bey hakkında daha hiçbir iddianame hazırlanmamış. İkinci suçtan tekrar tutuklandı. E, <laughs> zaten tutuklu birinin kaçma şüphesi yok. Bir daha niye tutukluyorsunuz? Kaldı ki e, bilirkişi raporunda da görevi e, ihmal gibi e, bir suçlama yapılmış. Onda da zaten savcının ifade alma yetkisi yok. Önce İçişleri Bakanlığı'ndan izin alması gerekiyor gibi birçok e, hukuken e, sıkıntılı pozisyonlar var. Ee, özeti şunu söyleyeceğim. Hukuk olmadan demokrasi de olmaz, insan hakları da olmaz. Öncelikle bir defa hukuka herkesin uyması lazım ve hukukta hepimize öğrettiler. Tutukluluk en son, tutuklu yargılama en son başvurulacak şeydir. Ağır cezalarda, kaçma şüphesinde başvurulacak bir şeydir. Deliller karartılacaksa yapılır. Ee, örneğin Genç Kolları Başkanımız bir tweet yüzünden hem ev, evi arandı hem de polis nezaretinde gitti. Herkes tepki gösterince hayır dediler. Gözaltı kararı vermedik. Ben de şöyle bir tweet attım. O zaman evi niye aradınız? Tweet mi aradınız evde diye. Çünkü metin elinizde. Suç mu değil mi? Bu yargılamadan sonra karar verilecek. Diyeceğim odur ki kişileri özgürlüğünden etmek Özgürlüklerini kısıtlamak kolay bir hadise değildir. Israrla e, birkaç gündür bütün yayınlarda söylüyorum. Bir defa hukuk şöyle bakar. Herkesi tutuklamayın. Hele suçsuz insanları, beraat etme ihtimali olanları hiçbir zaman tutuklamayın. Bırakın bin tane suçlu gezsin. O kadar önemli değildir. Elbette önemlidir ama o bir kişinin haksız yere tutukluluğu bin kişinin e, suçu olduğu halde gezmesinden daha önemlidir der. E bunu da nasıl anlar insanlar? Şöyle anlarlar. İşlemediği bir suçtan dolayı kendisinin karakola götürüldüğünü, bir takım suçlarla suçlanıp tutuklandığını düşünsün. İşlemediği bir suçtan dolayı ne hissederse şu anda maalesef bu tutuklarda aynı şeyi düşünüyorlar. Ve biz kendilerine geçmiş olsun dedik, sabır diledik. İnşallah en kısa zamanda da aramızda olurlar. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederiz. Veli Ağbaba'ya da hemen sormak istiyorum. Mesajlarının olduğunu söylediniz Suat Toktaş'ın. E, neler söyledi acaba?
Şöyle biraz daha şöyle.
Öncelikle Suat Toktaş kendinden emin, kendine güveniyor. E, ne yaptığının farkında, gazetecilik yaptığını söylüyor. Gazetecilik faaliyeti nedeniyle buradayım diyor. E, bir, birkaç şey de söyledi. Tut, aynen okumak istiyorum. Tutukla, tutuklanmışsa vardır bir şeyi diyenlere sesleniyorum diyor. Böyle tutuklanıp beraat eden onlarca, yüzlerce, binlerce, binlerce insan var. Yazarı var, gazetecisi var, askeri var, rektörü var diyor. Özgürlük kolayca alınıp satılabilen bir şey değildir. Özgürlük çok kıymetlidir diyor. Ön yargıyla bakılamaz diyor. Yapılan şey sonuçlarını herkes görecek diyor. Sadece bir gazetecilik refleksinden dolayı ben bunu yaptım ve gazetecilik cezalandırılıyor diyor. Cezalandırılan gazeteci, gazetecilik mesleğidir diyor. İçim çok rahat diyor. Halk T V yalnız değilsiniz slogan, sloganı ile toplumun her kesime sahip çıkan hak haberciliği yaptı şimdiye kadar diyor. Bugün yalnız olmadığımızı hissetmek istiyoruz diyor. Her kesimden biz e, siyasi bizim kendi iç dünyamızdaki görüşlerimize uyan ya da uymayan herkesin hakkını, hukukunu savunduk diyor. E, kimi zaman adliyelerde, kimi zaman sokakta e, bizim düşüncemiz olmayan insanların haklarını savunduk ve bir çağrı yapıyor. Biz de bu duyguyu hissetmek istiyoruz diyor. Bütün toplumdan, bütün toplumun kesimlerinden, yani mağdur olmuş haklarını savunduğumuz herkesten de bu duyguyu yaşamak istiyoruz diyor. Ee, alabilecekleri en saçma yerden aldılar diyor. Ee, bir de Halk T V çalışanlarına ve Halk T V'ye mesajları var. Kimisi evladım, kimisi büyüğüm, kimisi kardeşim diyor. Halk T V'de harika insanlar var diyor. Ee, hiç merak etmesinler, biz burada e, duruşumuzdan vazgeçmeden e, en kısa sürede çıkacağına da inanıyor. Ama yaptığı bir şey gazetecilik mesleği, e, bir utanacak bir durum yok diyor. Herkese çok selamları var.
Ee, Sayın Başkanımız söyledi. Ümit Özdağ'ın da bazı mesajları var. Diyor ki bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde insanlar eşit olduğu halde siyah insanların farklı bir hukuka tabi tutulduğunu, bugün bizim de kendisinin de aynı hukuka tabi tutulduğunu söylüyor. Hitler döneminde Varşova'daki, Paris'teki insanlara uygulanan hukukla bize uygulanan hukuk aynı diyor. Bir düşman hukuku uygulanıyor diyor. Ayrıca e, gözaltına alınması da hakikaten e, çok e, protokol yolu, Ankara'yı bilenler bilir, protokol yolu trafiğe kapatılarak, restoran basılarak onlarca polis tarafından gözaltına alınıyor. Gözaltına alınması Sayın Mansur Yavaş söyledi. Gözaltına alınma gerekçesi Cumhurbaşkanı hakaret getiriliyor. Emniyette bir otuz santimetre tahtada yatı, yatırılıyor da ve daha sonra Cumhurbaşkanı hakaretten değil Kayseri'deki bir dosyadan e, tutuklanıyor. Kayseri'deki dosyada sabah gözaltından alındığında bir gün sonraki sabah getiriliyor. E, bunlar daha sonra detaylıca raporlaştıracağız. Yine Ahmet Özer'in hala yüz gün olmuş iddianame yok ortada. Rıza Polat'ın durumu aynı şekilde. E, bir hukuksuzluk e, maalesef topluma dayatılmaya çalışılıyor. Biz bugün Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız, Eskişehir Milletvekilimiz Utku Çakırözer, Ankara İl Başkanımız Ümit Erkol, Çankaya Belediye Başkanımız e, Hüseyin Can Güner'le beraber bu hukuksuzluğa karşı direnenlerin yanında olmaya geldik. E, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.